Keten tohum işte.
Ha. O çay mu?
Keten tohumu.
Mu?
Keten dedin ya zaten.
Hayır, keten tohumu.
Ha. Bu sen yaptıran şey mi? Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Karışımımız hazırdır. Bu karışım sayesinde geçmeyen öksürük, bağışıklık sistemlerine yardımcı oluruz bitkisel bir şekilde. Afiyet olsun. Şikayetlerimizin çoğu geçmeyen kuru öksürük, nezle, grip, bu tür şikayetlerden geliyor. Bu sezon olaraktan çok ağır atlatıyoruz bu hastalıkları. Bunun için tavsiyelerimiz hibiskus, yaş zencefil, ekinezya, bunları kullanırlarsa çok iyi olur. Yani bunlar C vitamini takviyesi olarak geçer. Yani C vitamini çoğunlukla portakaldan bundan alabilirsiniz ama hibiskustan aldığınız C vitamini, ekinezyadan aldığınız C vitamini daha yüksek olur. Tamamen bitkisel bir şekilde çay şeklinde demleyip tüketirseniz hiçbir şeyiniz kalmaz. Ayrıyetten e, özel kendi yaptığımız macunlar, andız pekmezli, zencefilli, ballı macunlar, bunları kullanabilirsiniz. Geçmeyen kuru öksürüğü anında alır. Balgam sökücülüğü e, akciğerdeki iltihaplanmalara birebirdir. Bağışıklık sistemi için de e, kendi yaptığımız çaylardan hibiskus, ekinezya, tarçın, bu tür bitkisel ürünlerden fayda alabilirsiniz. Geçmeyen grip için doğada bitkisel çözüm de vardır. Kendi hazırladığımız karışımın içerisinde üç ana maddedir. Kuşburnu, C vitamini olaraktan, zencefil ve zerdeçaldan, öksürük, iltihaplanmalar için birebirdir. Aynı şekilde tarçın da kullanabiliyoruz. İnsülin direncini artırır, bağışıklık sistemini düzenler. Şu şekilde. Hibiskus C vitamini olaraktan kullandığımız bir üründür.
Keten tohumunu nasıl içiyorsunuz?
Bağışıklık sisteminde rol oynar.
Ala falan katıp yoğurt katıp yiyebilirsin.
Eziyor, ezdirdim onu.
Ekinezya da aynı şekilde öksürükler, iltihaplanmalar, insülin direnci, bağışıklık direnci için kullanabildiğimiz çok güzel bir bitkidir.
Tamam, o zaman şey yaparsın. Alasanın üstüne katıp suya kat. Her şey kat. Bir tatlı kaşığı da nasıl içsin?
Şöyle topak topak.
Ana madde olaraktan geçer.
Tabak tabak belli bir.